Uzun zamandır eşimle birlikte böyle bir işletmeye kurmak hayalimizde. 8 yıldır hizmetimize devam ediyoruz.
Merhabalar, ben Şuayb Turgut. İstanbul Silivri'de esnafız. Burayı işletiyoruz eşimle birlikte. Amacımız burada ailelerin eğlenmesi, çocukların eğlenmesi, dinlenmesi, hoş bir vakit geçirmesi diyelim.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim öncelikle Şuayb Bey ve Gülder Hanım.
Biz de size çok teşekkür ederiz.
Başarılarınız da daim olsun. İnşallah başka programlarda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.